Gece uykudan çarpıntıyla uyanmanın bir ritim bozukluğu belirtisi olabileceğini biliyor muydunuz? Gece çarpıntıları genellikle panik atak kabul edilir ama bazen alttan ciddi ritim problemleri çıkabilir. Eğer sizin de gece ansızın başlayan, sizi uykudan uyandıran bir çarpıntınız varsa mutlaka uzun bir ritim görüntülemesi yapılmalıdır. Gece çarpıntısı olan bir birey eğer ki Holter üzerindeyken herhangi bir sorun yaşamazsa bu Holter bu ritim bozukluğunu yakalamamış demektir. Yani Holter takıldı, bende bir şey çıkmadı, psikolojik dendi, psikiyatrik dendi, panik atak dendi. Bu doğru bir yaklaşım değil. Burada dikkat edilmesi gereken temel olay şu. Siz çarpıntıyla mı uyandınız yoksa uyandıktan sonra mı çarpıntı başladı? Eğer çarpıntıyla uyandıysanız bunun ritim bozukluğu olma ihtimali yüksektir. Ama eğer uyandıktan sonra kalp atışlarınızı güçlü hissetmeye başladıysanız bunun ritim bozukluğu olma ihtimali düşüktür. Panik atak ve ritim bozukluğu ayrımı zor bir konudur. Hatta panik atak zannedilenlerin büyük bir kısmından ritim bozukluğu, ritim bozukluğu hastalarının bir kısmında da temel sebep panik ataktır. Yani bu ikilinin birbirinden ayırt edilmesi çok test yapmak yerine hastanın çok iyi bir şekilde dinlenmesiyle ayırt edilebilir.